Anne anne anne.
Elif ne oldu anneciğim?
Anne aşağıda çok tatlı bir siyah bir tane ördek var. Onu içeri alalım ne olur.
Ne? Nerede ördek var?
Aşağıda sitede.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Kızım bu soğukta ne ördeği?
Anne kapı bozuldu ya anne içeri girebiliyor hayvanlar.
Poyraz sen onu nereden aldın? Ya Elif ördeğin ne işi var bak şey aşağıda?
Anne kapı kapı boz, bozuldu ya zaten.
Kızım kapı bozulsa ne olacak ya? Dışarıda ördeğin ne işi var bir kere? Bir de siyah ördek diyorsun Elif. Aa.
Evet anne siyah ördek. Anne çok tatlı, ne olur içeri alalım. Titriyor soğuktan.
Hii, anneciğim ne diyorsun? Hadi balkona gidip bakalım.
Çok fena.
Hadi bana da göster Elif. Ay merak ettim gerçekten ya. Bu soğuk havada ördek mi var dışarıda?
Evet.
Aç bakalım anneciğim, bana da göster, merak ettim. Dur bakalım anneciğim.
Anne bak görüyor musun?
Elif bu ördek mi? Bu çok tuhaf bir ördek. Baksana dev gibi bir şey. Elif içeri alalım mı onu?
Anne alalım tabii.
Çok üşümüş. Hadi çağıralım o zaman. Hadi gel eve gel.
Eve gel.
Siyah ördek eve gel. Koş koş. Elif geliyor. Elif geliyor, siyah ördek koş. Geliyor Elif koş. Koş kapıyı açalım anneciğim. Poyraz ördek geliyor. Koş koş koş.
Açlıyor da.
Koş koş koş.
Aa.
Elif ördek eve geliyor gerçekten. Siyah bir ördek çok tatlı. Poyraz buna bayılacak.
Özür dilerim, özür dilerim.
Yavaş. Elif ne yaptın? Ay ablası yanlışlıkla kapıyı sert vurdu. Ne oldu?
Anne, anne orada.
Ördek orada mı siyah ördek?
Orada, orada.
Bakayım, Türkçe bakayım. Ay çok bu ne Elif ağzına var. <laughs> Elif bu nasıl bir şey anneciğim? Aa bu çok tatlı. Elif içeri alalım mı onu? Hadi alalım o zaman.
İçeri gelebilirsin.
Ah! Ne dedi o? Aa!
Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Elif ördek. <laughs> İnanmıyorum anneciğim.
Çık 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 çık.
Öyle mi yaptı gerçekten?
Evet.
Ah hala orada.
Aynen çık çık.
Aa bu ördek ne yapıyor? Ördek gelsene içeri. Üşümedin mi?
Çık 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 çık.
Kapıyı açamıyor Elif. Elif bu ördek ne yapıyor anneciğim? Baksana şunun tipine. Aa. <laughs>
Çık çık.
Elif yine ses çıkardı.
Çık çık.
Elif gelemiyor bir türlü eve. Baksana Poyraz çok tatlı bir ördek.
Çık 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 çık.
Elif bir şey diyeceğim ya. Elif biz yanlış mı yaptık acaba bu ördeği eve alarak?
Niye?
Ne dersin anneciğim?
Niye ki?
Bilmiyorum baksana tuhaf bir... Ben hayatımda bu kadar büyük bir ördek görmemiştim.
Ben de vallahi hiç görmedim.
Sen gördün mü?
Hayvanat bahçesine gittik. Orada de, küçücük elim parmağım kadar şeyler vardı.
Poyraz ne oluyor? Elif aç aç aç. Elif geldi, ördek geldi. Poyraz aç bakalım kapıyı. Elif geldi mi? Geldi mi anneciğim? Ay donmuş Elif bu ördek. Aa, Elif şunun ayaklarına bak ördeğin.
Anne gece lambası da var.
Gece lambası da var, ne kadar güzel. Ay ördek kardeş gel gel gel. Senin bu halin de böyle titremiş soğuktan anneciğim.
Ördek kardeş gel sana çok güzel. Hadi seni yatağıma uzandırayım.
Elif gel, Elif koluna gir.
Ver ben onu ver ben.
Koluna gir. Vermez Elif, vermez o sana. Hadi gel Elif odanı göster ona, gelsin Elif odana doğru gelsin.
Ya gel odam burası.
Şuna baksana çok tatlı anneciğim, bu ne böyle? Dev gibi bir şey Elif. Hadi getir. Elif.
Ördek kardeş Yatağı göstereyim.
Elif gelin anneciğim getir buraya.
Odamı
Getir buraya bu ördeği. Elif şunun tipine bak anneciğim, çok tatlı.
Onu bana ver ben şimdi.
Şunun ayaklarına bak Elif, vermiyor. Vermiyor, gece lambasından ayrılmıyor. Baksana şuna. Aa. Elif anneciğim sen ışığını aç bakalım. Ördeğin gece lambasını tak bakalım anneciğim.
Bayağı bir güzelmiş.
Ördek kardeş ay yat bakalım, yat şöyle. Yat yat yat, uzan bakalım. Uzan uzan uzan. Donmuş donmuş Elif, şuna bak. Donmuş anneciğim, şunun tipine bak. Bu ne böyle, bunun ağzı niye böyle büyük ya? Aa, şunun tipine bak.
Harbi.
Bu nasıl bir yatma şekli Elif? Işığını açtın mı anneciğim? Ay açtım he.
Açayım.
Açalım şimdi he. Evet he. Lambayı da kapattık. Elif gel. Gel biz çıkalım, ona bir çay çorba yapalım Elif. Şunun tipine bak anneciğim. Bu ne böyle dev gibi bir şey. Ben böyle bir ördek hiç görmemiştim hayatımda.
Anne benim boyumdan daha büyük.
Poyraz bu ne? Poyraz bu ne? <laughs> Sen ne diyorsun? Elif hadi gel. Biz ona bir şeyler hazırlayalım. Neyse ışık açık kalsın ya. Poyraz korkmasın. Gel gel. Ay Poyraz suyu dökmüş buraya. Elif. Elif hadi gel.
Baba.
Gel bir şeyler hazırlayalım ördeğe. Sence ne yer anneciğim? Ördekler neyi sever anneciğim?
Anne buldum, ben kendime gong almıştım. Ee, şey, onu ördeğe vereceğim.
Yer mi sence?
Yer anne.
Hadi o zaman gong verelim Elif. Getir bakalım anneciğim.
Nerede benim gong?
Nerede anneciğim? Çekmeceye bak. Çekmecede olması gerekiyor. Aç bakalım. Acaba sever mi ya? Ne dersin anneciğim? Cips de var.
Ta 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 ta.
Cips yer mi acaba Elif?
Anne cips hayatta yemez.
Ne dersin?
Cips zararlı.
Hadi gel o zaman. Getir bakalım. Getir getir. Gel bakalım.
Ama
Gel gel gel. Ördek kardeş. Ah lamba da kapalı. Ah. Ne diyor bu? Ah Elif bu ne diyor? Bu, Elif bu değişik bir ördek. Baksana. Çıkardığı sese bak, görüyor musun Elif? Ne diyor Elif anneciğim ya? Kızım baksana şuna Elif, çok tuhaf.
Gel. Aa, aa, aa.
Poyraz ne oldu?
Gel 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 gel, sen düşeceksin.
Tamam yatırma yatırma Elif, günah ya Elif acıkmış. Yemek istiyor yemek. Aç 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 hemen eti gong vereceğiz.
Yiyecek misin?
Aç bakalım Elif, ver onu ona. Aç bakalım anneciğim, gong ver bakalım bir tane.
Bakalım ördek kardeş, hepsi senin olsun. Hiç gerek yok. Babama ben bile aldırırım.
Elif yiyor. Elif kocaman ağzı var, yutuyor hepsini. Elif istiyor, bir daha istiyor. Bir tane daha ver Elif. Aa, kocaman bir ağzı var Elif, baksana şuna anneciğim. Bu ne böyle? Bir daha istiyor. Hepsini yiyor. Hayır istemiyor. Elif istemiyor galiba.
Anne! Ağzından bir şey çıkıyor.
Nasıl yani? Ağzından bir şey çıkarıyor Elif.
Ha?
Aa! Dev şeker çıktı ağzından.
Neden vurdun bu kardeşime?
Ördeğin ağzına bak. Elif ördeğin ağzına bak.
Yiyecek misin?
Aa! Ne oldu?
Ördek, hadi ördek kardeş, hadi dinlendiğine göre azıcık oyun oynayalım, dans edelim. Sever misin?
Elif bir şey diyeceğim. Anneciğim sana hediye vermedi ama.
Ha?
Sorsana bana hediye yok mu diye.
Bana hediye yok mu?
Hadi dans. Bir, iki, başla. Ördek dansı.
Bak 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 bak.
Ah, aa!
Bak.
Ördek bir şey yumurtladı.
Ne?
Elif hediye kutusu.
Bu ne?
Ay inanmıyorum.
<laughs>
Ördek bir şey yumurtladı. Elif hii, sana parfüm hediye getirdi anneciğim.
Anne kromili, benim kromili.
Aa, Elif, Elif baksana anneciğim ördeğe. Gidiyor. Elif gidiyor, bay bay yapıyor anneciğim.
Gitme, evde dinlen, sen bizde kal.
Elif gidiyor, gitmek istiyor anneciğim. Tutun kolundan, bırakmayın.
Baba.
Elif bırakmayın anneciğim, gitmesin.
Gel buraya.
Ya gitsin mi acaba ya? Gitmek istiyor Elif galiba.
Ama gel ne olur gel, sana yemek hazırlarız.
Hadi ördek kardeş gel gel, gitme. Hadi sen bugün bizim misafirimiz ol.
Hayır, her gün.
Her gün mü? Ama ya annesi onu aramaya çıkarsa, gerçi bunun annesi yoktur ki, bunun çocukları vardır. Elif şunun tipine, ay üstüme doğru geliyor. Dev gibi bir şey Elif, bu ne? Ağzına bak Elif, dudaklarına ruj sürmüş galiba. Bu ördek. Hadi bir ördek dansı. Hadi bir ördek dansı Elif. Bak bak dansı Elif, hadi ördeği öğret.
Vak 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 vak.
<laughs> Elif anneciğim ya. Poyraz gel sen de Poyraz. Gel anneciğim ya.
Poyraz, kurabiye adama bak, bak kaçıyor.
Kurabiye adamım kaçtı, onu yakalamaya çalışıyorum.
Bak kaçmış. Poyraz keşke bu kurabiye adam bizde de olsaydı ya. Anneme söyleyeyim de annem de bu kurabiye adamın şeyini yapsın. Kurabiyesini yapsın. Anne, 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 anne.
Ne oldu anneciğim?
Biz Poyraz'la bir tane film izledik. Ay, çizgi film izledik.
Tamam.
Ne diyordu biliyor musun?
Ne diyordu Elif, bakabilir miyim ne izlediğinize?
Diyordu kadın kadın diyordu ki biz biz şey e, kadın ne yapmış biliyor musun?
Aa.
Zencefilli kurabiye yapmış ama kurabiye adamın kurabiyesini yapmış ve kurabiye adam gerçek olmuş ve kaçıyor.
Da.
Sen de bana yap. Ama ama anne, ama anne sen de anne anne ama anne sen de sen de yap ki ben o da canlı olsun, ben de onu kovalayayım.
Kızım o sadece bir hikaye. Poyraz ne oldu? Ay toka atmış ağzına Elif. Kızım bir dakika ben sana. Elif öyle bir şey yok anneciğim. Bakayım şuna. Ay ben bunu biliyorum ya. Bu zencefilli kurabiye adamın hikayesi bu.
Evet.
Bak şimdi kadın peşinden koşuyor.
Ama zencefilli kurabiye adam o
Baksana.
<laughs>
kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana bunun kurabiyesini yaparım ama gerçek olmaz ki.
Olur.
Olmaz anneciğim.
Bak böyle koşuyor böyle.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Gel buraya bakayım, gel. Gel anneciğim gel. O zaman sen şimdi git odana kardeşinle, tamam mı? Bir oyun kur, tamam mı? Ben size kurabiye adamın kurabiyesini yapayım.
Yes, canlı olacak. Kurabiye adamı sıkı sıkı sarılacak.
Ama canlı olmayacak. Sadece yiyeceğiz onu. Hadi bakalım.
Olacak, olacak, olacak.
Sen ya sen de mi istiyorsun? Tamam ikinize de yapacağım. Hadi geçin bakalım odanıza şimdi.
Poyraz hadi gel. Annemiz kurabiye yapacakmış. Canlı olacak, biz de onu kovalayacağız. Acaba kurabiye ne zaman hazır olur ya? Annem de azıcık çabuk olamadı ya. Ama canım çok çekti ya. Ben de onu kovalamak istiyorum. Ne kadar çok eğlenceliydi. Kadın koşuyordu, kurabiye adam koşuyordu ya. Kurabiye adam koşuyorsa kadın nasıl koşuyordu acaba? Allah, çok uykum geldi. Aferin. Zencefilli kurabiye şey olana kadar ben azıcık yatayım. Kurabiye adam gel. Kurabiye adam seni yiyeceğim.
Kurabiye adam gel. Gel. Kurabiye adam gerçek oldu. Kurabiye adam gel, seni yiyeceğim. Kurabiye adam gel ne olur. Kurabiye adam gel. Kurabiye adam. Kurabiye adam. Sefilli kurabiye adam gitme, ben seni yiyecektim, kovalayacaktım.
Evde kurabiye yapmak için malzeme kalmamış ya. Elif de çok istiyordu. Ne yapacağım şimdi? Acaba bu şekerleri versem Elif biraz da olsa acaba sevinir mi? Neyse. Ay bir tane de pamuk şeker var. Elif'i buraya çağırayım en iyisi. Hangisini istiyorsa kendisi yesin. Yarın ona kurabiye adamı kurabiyesini yaparım. Poyraz Ali, anneciğim sakın şekeri açma tamam mı? Ablanı çağırıp geliyorum. Elif.
Kurabiye adam gitme.
Aa, Elif ne diyorsun?
Gitme kurabiye adam, yiyecektim ben seni.
Elif. Elif. Anneciğim rüya mı görüyorsun Elif?
Kurabiye adam.
Elif uyanır mısın?
Anne, anne, anne kurabiye adam.
Elif. Kızım ne?
Kurabiye adam gitti.
Kızım kurabiye adamın ne işi var ya Elif? Anneciğim bakar mısın bir bana?
Gitti kurabiye.
Kurabiye adam hiç gelmedi ki Elif buraya.
Geldi işte.
Sen rüya görmüşsün anneciğim.
Rüya görmedim. Bak gel diyordum geliyordu ama sonradan geri gidiyordu. Sonra da el sallaya sallaya gitti.
<laughs> Annem sen rüya görmüşsün. Senin canın çok mu çekti zencefilli kurabiyeyi? Elif ama sana kötü bir haberim var. Maalesef kurabiye yapmaya malzememiz yok.
Anne.
Ama onun yerine çok güzel bir şey var.
Ne?
Hadi gel anneciğim, onun yerine çok güzel bir şey var.
Gel.
Gel.
Ne?
Gel bakalım göstereyim sana. Poyraz aldın mı eline?
Gel.
Aa, ay çok güzel şekerler var Elif, bak görüyor musun? Aa, Elif!
Anne ne dedim işte orada kurabiye adam gel.
İnanmıyorum, gerçek oldu.
Gel.
Elif gerçekten sen rüya görmemişsin, inanamıyorum.
Evet anne bak ne dedim. Gidiyor anne gidiyor yakala.
Elif bir dakika.
Hayır.
Elif gitmiyor.
Yiyeceğim.
Elif o gerçek değil annem ya. Elif bu gerçek değil. Elif anneciğim bir gelir misin lütfen? Ben bir şey söyleyeceğim sana. Sen şimdi rüyanda kurabiye adamı gördün ya hani. E, biz kurabiye yapamadığımız için ben de senin için kurabiye adamı eve çağırdım. Hadi gel bakalım. Tut bakalım elinden. Tut bakalım. Elinden tut. Elinden tut bakalım kurabiye adamın. Getir bakalım. Ama Elif kurabiye adam gelirken şeker getirdi biliyor musun? Dev gibi bir tane pamuk şekeri getirdi. Evet. Gelin bakalım böyle göstereyim size. Bak burada Elif. Görüyor musun anneciğim? Bak. Gelirken bunu getirdi senin için.
Çekme.
Elif al bakalım anneciğim. Hadi bakalım kurabiye adam bize bunu aç bakalım. Hadi bakalım hokus pokus yap kurabiye adam. Hokus pokus.
Fokus. Anne kurabiye adamın Sihirli güçleri de mi vardı?
Evet tabii ki var. Görüyor musun? Kurabiye adam ver bakalım pamuk şekerini Elif'e. Kurabiye adam neden vermiyorsun?
Ama kurabiye adam ben seni çok seviyordum.
Hadi kurabiye adam lütfen. Ver bakalım Elif'e pamuk şekeri Elif. Hadi gel bakalım anneciğim. Kardeşinle beraber pamuk şekeri yiyelim. Şöyle bir tane alalım. Hayır. Poyraz ne yaptın? Eyvah. Elif o nasıl bir pamuk şeker yemek anneciğim ya. Şuraya bak.
Anne bu kurabiye, ay bu pamuk şeker çok güzel. Anne bugüne kadar yediğim en güzel tatlı ve güzel pamuk şeker.
Hadi o zaman kurabiye adama teşekkür edip onu evine gönder.